Haydi oğlum. Aferin. Bravo. At kenara. Haydi bak. Aferin. Tutuyoruz topları. Tutuyoruz. Kaçırmıyoruz oğlum. Haydi. Son. Aferin sana. Bravo. Dinlen. Haydi oğlum. Evet. Aferin sana. Bravo. İyi oldu. Hemen öne bir adım. Bravo. Haydi bakayım oğlum. Evet. Aferin sana. Bravo. Aferin oğlum. Her topu tutuyoruz. Bravo. İşte böyle. Haydi son. Bravo sana. Bravo sana. Dinlen. Mert, havadan atacağım. Ayaklarını kesiyorsun oğlum, tamam mı? Hazır. Haydi bakayım. Hadi. Aferin sana be koçum. Bravo. İyi oldu. Bravo. Her topu tutuyoruz. Haydi. Hadi. Aferin sana. Bravo. İyi. Haydi son. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Hadi bakayım. Evet. Aferin sana. Bravo. Dinlen. Hazır mısın aslan? Haydi bakayım oğlum. Havadan. Evet. Aferin sana. Bravo. İyi yatış. Bravo. Haydi bakayım oğlum. Evet. Aferin sana. Bravo. Hemen. Son. Haydi bakayım oğlum. En iyisi. En yukarıda. Haydi bakalım. Evet. Aferin sana. Bravo. Dinlen. Haydi oğlum. İyi. Aferin sana. Aynısı. İyi gir topun altına oğlum. Yatır ayağını. Aferin sana. Geliyor oğlum. Haydi ayağını iyi yatırıyorsun. Salla kalçadan. Harika. İyi.
Aferin. Daha sert, daha gir altına. Haydi bakalım oğlum. İyi be. Bravo sana. Haydi bakalım oğlum. Aferin. Aferin sana. Haydi bakayım oğlum. İyi.